Günahlarınızı sakın başkalarına anlatmayın. Allah rahmetiyle kullarının günahlarını gizler. Kişinin bunu açığa vurması, Allah'ın örttüğü örtüyü kaldırmak gibidir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur: Gece günah işleyen birini Allah örter. Fakat o sabah olur ve ben şöyle yaptım der. Allah onu örttüğü halde kendi örtüsünü açar. Günahlarını açıkça anlatmak başkalarına cesaret verebilir ve günahın normalleşmesine sebep olacağından günahın anlatılması yanlıştır. Hadiste denilmiştir ki, ümmetimin hepsi affedilir ancak günahlarını açıktan işleyenler hariç. Günah işleyen bir kulun yapması gereken en hayırlı şey tövbe etmektir. Adem oğlunun hepsi hata yapar. Hata yapanların en hayırlısı ise tövbe edenlerdir. Allah'ım, bizim ve evlatlarımızın günahlarını sen affeyle.